Merhaba değerli seyirciler, sizlere Fethiye'den sesleniyoruz. Yatırım yapmayı düşünenler ekran başına diyoruz efendim. Osama Dursi ile beraberiz. Kendisi yatırımlar hakkındaki düşüncelerini bizlerle paylaşacak. Programımıza hoş geldiniz.
Uh, how, how are you?
Welcome to our program.
Uh, thank you very much.
Çok teşekkür ederim diyor kendisi.
Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Uh, can you just uh, a little bit talk about of yourself, please?
Yes, my name is Osama Dorsi. I am investor from Libya. I came to Fethiye eight years ago.
İsmim Usama Dursi. Ben Libyalı bir yatırımcıyım. Fethiye'ye sekiz yıl önce geldim.
Fethiye'de yapmış olan yatırımlar hakkında neler düşünüyorsunuz? İnsanlar ne için Fethiye'ye yatırım yapmalı?
What do you think about the investment uh, plans in Fethiye? Why do investors uh, need to choose Fethiye for their future investment plans?
Uh, because Fethiye is now a good place. Fethiye like the paradise. And uh, people always thinking about Bodrum, Antalya, Izmir. For my side, I think is Fethiye is new place, is good for investment, yani for future.
İnsanlar daha çok e, Fethiye'yi değil de Bodrum, İzmir, Marmaris, e, Antalya tarzı yerleri seçiyorlar. Ama e, bana göre Fethiye'yi seçmeleri gerekiyor. Burası çünkü cennetten kopma bir yer gibi diyor kendisi.
Peki Fethiye'de yatırım yapmayı tercih eden insanlar niçin sizinle çalışmalılar? Sizi diğer firmalardan ayıran unsurlar nelerdir?
Why uh, do the investors uh, choose uh, our company? What is the difference between the other companies?
Uh, b- different because uh, this my business uh, maybe now more than fifteen years. I do this business in Gulf area before, and I know the the secret about this business really, yani. And when I come to Fethiye, I didn't see many competition.
Hı hı.
And is, here in Fethiye, my business is I do for my client. For example, after selling, I care about my client. I look after him, and not just a client or investor, just our family. Understand? This is an important thing in Tala Group.
Hı hı. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim diyor. Ben on beş yıllık tecrübeme dayanarak söylüyorum ki Körfez ülkeleriyle çok fazla e, çalışmıştım. Ve e, buna dayanarak buraya gelen yatırımcılarla biz sadece onlara e, bir mülk satma ya da e, yatırım sunma amacıyla değil, bunun öncesi ve sonrası var. Onlarla bir ilgileniyoruz. Onlar ailemizin bir üyesi gibi oluyorlar aynı zamanda. Sadece iliş, iş ilişkimiz olmuyor, daha e, sıkı bir bağ kuruyoruz kendileriyle.
Seyircilerimizin yatırımlarınız hakkında fikir sahibi olmaları adına şunu da sormak istiyorum. Elinizde ne tarz mülkler mevcut?
Uh, for the clients or the investors whom can be interested in, she would like to ask what kind of uh, Investment uh, types do you have?
Yani like uh, now I am work with, for example, uh, the Tufan Large Construction Company.
Hı hı.
Tufan Large do construction for me, for example, for this project.
Hı hı.
I, I bring investor and Tala Group, and she has Tala and uh, Tala Travel and Tours.
Hı hı.
She give uh, rental income. Just the one the company in Fethiye, she give rental income, guarantee rental income, and maybe eight percent the guarantee rental income.
Hı hı.
This is why the people come invest in my company.
Biz e, aynı zamanda e, bir çok iyi bilinen bir e, inşaat firmasıyla da burada çalıştığımız için onlar e, onlarla bir iş ortaklığımız var. Onlar e, bu villaları, işte mülkleri yaptıktan sonra biz e, gelen yatırımcılara e, bu villaların satışından sonra aynı zamanda garantili kiralama e, seçeneğini sunuyoruz. Ki bunu da sunan Fethiye'de e, tek firmayız diyebilirim. Yani satıştan sonra aynı zamanda yatırımcılar kazanmaya devam ediyorlar aldıkları mülk üzerinden.
Uzun yıllardır bu sektörün içerisindesiniz. Şu anda da çok başarılı ve emin adımlarla ilerliyorsunuz. Peki gelecek planlarınızda Fethiye'yi neler bekliyor?
You have been in this uh, business for a long time and you have a good uh, name and reputation also. Uh, you are just, uh, you know, moving in a very successful way. So what do you see in the future? What, uh, you know, what things uh, Fethiye is expecting right now?
About my experience about Fethiye and my experience outside in fifteen years, the Fethiye has a future about investment. Why? Because the Fethiye has all the kind about invest, and this Fethiye has everything about the sea, the mountain, the everything in Fethiye is ready, understand? And Fethiye is still uh, a new uh, city about the invest.
Eee, on beş yıllık yine tecrübeme eee, dayalı olarak hem yurt dışında hem de eee, Türkiye'de Fethiye eee, daha hala diğer yerlere göre birazcık daha bakir kaldığı için aslında güneşiyle, deniziyle, doğasıyla, dağıyla, her şeyiyle eee, yatırımcılara eee, çok güzel fırsatlar sunmaya eee, davet ediyor diyor.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Röportajımızın sonuna geldik. Seyircilerimize son olarak söylemek istedikleriniz varsa onları da alabilir miyim?
Thank you very much for the interview and your time. Uh, would you like to say something last uh, time?
Uh, first, I need to say uh, thank you very much for you and for your channel. And second, I need uh, all the investor come please to invest in Fethiye.
Ee, sizlere ve e, kanalınız T V sekiz İnt'e çok teşekkür ederiz diyor Usama Bey ve e, yatırımcıları da Fethiye'ye davet ediyoruz.